Merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Şubat 2025 günlerden Perşembe. Doğayla finans yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle ekranda göreceğiniz üzere SPK uyarısı vardır. Buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onu öncelikle okumanız gerekmektedir arkadaşlar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. O yüzden sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı vermesi sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir diyerekten öncelikle küreselden bir başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra küreselden başladıktan sonra oyunumuza başlayalım. Doğayla finans yayınımıza abone olup olmamanız sizin bileceğiniz iş. Öncelikle bugün ne var? Dolar 36.30 kuruş, Euro 38.12, Euro dolar 1.0465, Bitcoin 97.000, ons altın 2937. Altın uluslararası piyasada rekor kırmış olması lazım. Onlara bakacağız. Bugün önemli bir takvimde Investing'de ne vardı ona bakacağız. Bugün 16.30'da FDLPA fiyat imalat endeksi geldi. 19.4 beklenirken 18 geldi. Beklenenden kötü geldi. Bir de diğer veriler geliyor. Bunlardan en önemlisi tabii ki buydu. Fed imalat PMI'yi düşük. Bir de işsizlik haklarından yararlanma. Adamlar bunu öyle bir güzel isimle koymuş ki kovulma demiyor. Kovulup da işsizlik maaşı hak etme demiyor. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları 215 bin beklenirken 219 bin gelmiş. Bu da arkadaşlar beklentinin üstünde, işsizlik artıyor yani Amerika'da. Bu iyi değil. Bunun iyi olmaması etkilemiş mi bakalım. Biz 0.45 kapatırken Dow Jones 0.98 şu an itibariyle ekside, S&P 0.65 eksi ve 0.74 Nasdaq ekside. Yani bu imalatın yani düşmesi, sanayinin düşmesi, resesyonun doğru gitmesinden bahsediyor ve işsizliğin artmasından bahsettiği. Bakın bu veriler kötü gelmiş. Bu veriler kötü gelirse işte enflasyonla ilgili bir faiz ilgili indirim gelip gelmeyeceğine bakacağız. Şimdi Öncelikle altından başlayalım. Öncelikle XAUUSD döviz bazlı olan rekorunu kırmış mı bakalım. Evet. Rekoru bugün kırmış. En sonki rekoru baktığımız zaman 2942'ymiş. Bu dün 2947 yapmış, yine kırmış. Bugün ise 2954 yapmış ve rekorun altında şu an. 2907 bandının altına düşerse 2800'lere doğru bir düşme olur arkadaşlar. 2907'nin üzerinde kalması lazım. Ve döviz çoğu izlediğim yorumculara göre dövizin ucuz olduğu, yani doların ucuz olduğu için belki de mesela altın düşse bile dolar yukarı giderse yine altın gram olarak yükselir arkadaşlar. Yani TL olarak her zaman rekor kırıyor zaten bunun sebebiyle. Silver'ı yani gümüşün ise daha önce dediğim gibi 32 bölgesi çok önemliydi. 32 bölgesinin üzerinde kırmış görüyorsunuz. Şu an 32.97. 34 bölgesi var. Bu 34 çok önemli. Neden? Bu şu mor çizgiyi görüyorsunuz. Yıllardır kıramadı. Kaç yılından beri orada bakıyoruz. Evet, şurada kırmış sadece. Yani 2012'den beri yaklaşık 13 yıldır burada bir kere değiyor. 2024 Ekim'de değiyor. Orayı kırarsa asıl kopuş ondan sonra gelebilir. 50 dolarlara doğru gidebilir arkadaşlar. Altın rekorunu kırıyor ama gümüş kırmadı. Şimdi Bitcoin, bitli bir coin'e bakalım. Daha önce de demiştim arkadaşlar. BTC yani Bitcoin ilk çıktığında 3 centti. Yani doların binde üçü oluyor. Çok az ucuzluktaydı. Daha sonra 2009'da 8400 TL civarındaydı. Dolar o zaman ucuzdu. Ama o zaman alsaydınız şu an mesela 2-3 tane alabilirdiniz, belki 10 tane alabilirdiniz o zaman. Maaşınız diyelim 2009'da 500 liraysa, yani 4-5 maaşla alsaydınız şu an köşeyi dönmüştünüz. İşte bir şey ilk çıktığı zaman almak daha güzel. Yani o yüzden ben tavsiye niteliği olmadan arkadaşlar şu an Bitcoin'in değil daha küçük, daha değişik olan coinlere bakıyorum. Bugün BTC ne yapmış bir bakalım. Evet, BTC arkadaşlar şu mavi çizgiyi görüyorsunuz. Önemli bölge. Oradaki destek, pardon, direnç bölgesi var. Oraya yaklaşıyor. Oradan aşağı veriyorlar. Bakın şurada 14 Şubat'ta 98.826 olmuş. Burası nedir? 98.968. Yani kısaca 98.900'ün üzerinde kalırsa bu 104.000 bandına gider. Onun üzerinde kalırsa 108.350. Onun üzerinde de kalırsa zaten Yeni rekorları kırar. Aynı altındaki olduğu gibi. Ben dediğim gibi küçük coinlerden ucuz ucuz toplamaya başlıyorum. Çünkü artık Bitcoin yerine yeni bir Bitcoin oluşacak şeyi bulmam lazım. Evet. Yani daha ucuz coinlerden ama kapanmayacak kaliteli büyük şeyi olanlardan. Mesela BTC pahalı, Ethereum daha ucuz mesela. İşte Ripple daha ucuz, Dash daha ucuz. İşte onlara göre değiştirme şansımız olabilir. Tabii ki Bitcoin ana şey olduğu için ona görmek lazım. Petrole bakalım. Pardon, önce bakıra bakalım. Bakır arkadaşlar resesyonun olup olmayacağını gösterir. Bakın kısa vadede burada üçgen vardı, kırdı. Şu an nereye doğru gidiyor? 5 dolar civarına gidiyor. Gidecek mi bakalım? 5 dolar 10 sent oraya gitmesi lazım. Kısa vadede burada bir gördüğünüz gibi bir trend çiziyor. Oradan devam ediyor. Düşerse nereye düşebilir? İşte 4.50'lere düşer. Ondan sonra tekrar toparlanabilir. Copper'dan sonra Brent petrol. Evet, Brent petrolde 77 dolarda 200 günlük ortalama var. Onu geçerse biraz güçlenir. Nereye kadar? Şuradaki üçgeni kırıp 83 dolara doğru gidebilir. Şu anda normal petrol ise 72,5 liraya geçmesi lazım kırması için. Sonra 73.62 ve şuradaki bölge olan 76'lara doğru gidebilir. Şimdi şeye bakalım. Pardon. Borsamıza bakacağız. Ondan sonra birkaç tane hissenin teknik analizine bakacağım arkadaşlar. 9787 bandı vardı arkadaşlar. Burayı kırmaması lazım. Orada ne var? 9784'te 100 günlük ortalama var. Onun üzerinde tutunursa tekrar 9980 10.000 bölgesi var. 10.000 üzerinde 10.200 direnci var. 10.200'ü kırarsa 10.350 ve 10.500 bandına doğru bir boşluk var. Onu kırarsa güçlenir. Şu anda o kadar güçlü değil. Türkiye'deki çeşitli dava, siyasi davalar ya da kamu davaları biliyorsunuz. Onlar etkileyebilir. Burada da 268 dolar bir destek noktaları. 268'in üzerinde kalırsa tekrar 274 dolara doğru gider. Şimdi sıradaki kimle hisselerimizi yazacağız. Önce ben bir kağıda yazayım ki bunları kolayca görelim. Evet. Şimdi birinci hissemize bakalım. AVPG'ye bakalım. Avrupa Konutları AVPG'ye.
Evet, birinci hissemiz bu. Hızlıca bakalım. Günlük ve haftalık bakıyoruz öncelikle. Günlükte ne oluyor? Evet, günlükte şuradaki 60 evet, şuradaki 61.45 bölgesi var. 61.45'in üzerine çıkarsa kuvvetlenir. Şu an 62.50'de orada tutunmaya çalışıyor. Kısa vadeli stopu şurası arkadaşlar. 61.45 dediğimiz bölge. Kısa vadeli stop burası. Onun altında da 56 bölgesine doğru iner. Şu anda güçlü görünüyor. Burada tutunursa, çünkü artık çanağını yapmış burada ve yukarıya doğru gidiyor. 65 bölgesine gelirse daha da kuvvetlenir diyoruz. Şu anda dediğim gibi bu şekilde kısa vadede bu şekilde. Haftalıkta ne olur? Haftalıkta bakalım. Evet, haftalıkta buradaki Fisher aşağıya dönüyor. Yani 61.45'in altında 56 bölgesine doğru bir iniş gerçekleşebilir arkadaşlar. Şuradaki 56 bölgesine doğru bir kayabilir. 56.60 bölgesi burası. Yani 61.45'in üzerinde pozitif, onun altında 56 bölgesine doğru gidebilir arkadaşlar. Şunlar artık bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi ikinci hissemizi değerlendirelim. Beyaz. Evet, beyaz. Beyaz filo kiralamada da bakalım burada bir ne oluyor? İnceleyelim öncelikle. Bir uzun vadeli, çok uzun vadeli bir üçgene benzeyen bir şey var. Ama ne oluyor? Bu trend üzerinde hareket ediyor. Kısa vadede nereye düşebilir? 22 lira, 22.24 var. Onun altında ise 21 lira var. O 21 şu 21 lira kısmı 21.04 kısmının altına düşmemesi lazım. Çünkü o ondan sonra ne bölgesi var? 18 bölgesine doğru düşebilir. Burada 21 bölgesi önemli. 21 bölgesine dikkat etmek lazım. Onun üstünde şuradaki mor çizgi de kısa vadeli orası olabilir. Çünkü bakın günlükte 100 ve 200 günlük ortalamalar aşağıya kesmiş. En fazla 24.88'de dokunuyor. Oradan tekrar aşağı geliyor. Şu an günlükte aşağı doğru bir kırılma söz konusu. Düşerse 21.04 bölgesine doğru düşer. Orada haftalık bir destek var arkadaşlar. O yüzden beyaz bu şekilde diyoruz.
Üçüncü hissemize bakalım. Evet, Aksa. Aksa da bayağıdır düşük oynuyor. Düşüklerde takılıyor. Evet, Aksa hissesi %15 artmış bu hafta. Pardon, Aksa mı? Aksen diyecektim. Tamam, Aksa güzel. Haftalıkta güçlenmiş. Ne var ona bakmamız lazım. Evet, görüyorsunuz. Aksa akrilik bütün ortalamalarını, yani 100 günlük ve 200 günlük ortalamaların üzerinde. Bunu şu şekilde değerlendirelim. Öncelikle bir Fibo atalım. Şuradaki kısımdan atacağız. Neden orada olduğunu hatırlatacağız şimdi. Çünkü orada bir gördüğünüz üzere bir çanak bölgesi oluşuyor arkadaşlar. Buradaki çanaktan şu kısma doğru bir atalım. Buralardan kalkışmış zaten. Şöyle yapalım. Pardon, şöyle kaydı. Evet. Bu bölgeye bakalım. Şimdi ne oluyor? Burada bir çanak kulp oluştuğunu görüyorsunuz zaten şurada. Çanak, burası kulba gidiyor. Bu kulbu çanağın üzerinde tam kırdığı zaman, yani 12.39 üzerinde kalması lazım. 12.39'un üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar, 12.39'u kalmaya devam ederse üstte 14.45 bölgesi var. 14.45 bölgesi ne doğru bir hedef olur. Evet, 14.45. Kısaca bu şekilde ama 10 dediğim gibi 12.39, 12.40 buradaki çanağın üzerinde kalması lazım. Bunu o yüzden stop olarak şey koyalım, turuncu. Evet, 12.39 stoplu olmak kaydıyla yarın devam ederse 14.45'e doğru bir durum söz konusu olabilir. Dördüncü hissemiz Ditaş. Evet, Ditaş Doğan yedek parça. Önce bakalım. Evet, haftalıkta da zayıfladığını görüyoruz. Şurada 14.64'ün altına düşmemesi lazım. Orada kalmaması lazım ya da. Kalarsa nereye düşer? Buradaki 13.43'te bir 200 haftalık ortalama var. Bakın 13.43 şuraya işaretliyorum bunu. Hatta gri renk gri renk yapacağım. Çünkü 200 günlük ortalamasını gösteriyor diye. Şimdi haftalıkta oraya ve 13.19'a doğru gidebilir. Günlükte ne oluyor? Günlükte de görüyorsunuz 200 günlük ve turuncu olan 100 günlük ortalamanın altında 14.69 burada bir destek vardı. Düşemiyordu burada ama düştüğü için burada aşağılara doğru Ditaş inebilir. 13.43'e doğru ya da 13 bölgesine doğru diyelim. Çünkü orada Buradaki kısmın altına da düşerse 10 bölgesi var. Dikkat etmekte yarar var. Ama 14, buradaki 14.64'ün üzerine çıkış yaparsa, çünkü pozitif olabilir. Tekrar yukarıya 15.80'e doğru gider arkadaşlar. Yani şuradaki hedefimiz artık bunun yerini şey alalım, aşağıya alalım. Buradaki bölgeyi alalım. Çünkü oradaki hedef gitmiş. 15.80 bölgesine doğru koyalım. Yani 14.64'ün üzerinde 15.80 bölgesi var diyoruz Ditaş'ta. Ditaş'tan sonra TR Caz. Evet, TR Caz. Turcas Petrol. Bu bazı hisseler sığ arkadaşlar, dikkat edin. Yani ona göre azalın. Evet, burada ne yapıyor? Daha önce de çizmişiz TR Cas'ı. Hedef bölgesi 30.04. 30.04'ü aşamadığı için aşağıda 24.60 bölgesine doğru gidiyor haftalıkta. Bakın haftalıkta güçlü çünkü 100 günlük ortalamanın üzerinde durmaya çalışıyor. 24.60'ın altında 22.83'e doğru düşebilir. Günlükte ne yapalım? Bakalım. Günlükte ne yapıyor? Evet, günlükte 100 günlük ortalama olan 25.92'nin üzerinde, güzel. Onun altında da zaten 25.85 bölgesi 200 günlük ortalama var. Buradaki 24.60'ı dikkat edeceğiz. Onun üzerinde 30 bölgesine doğru gidebilir arkadaşlar. TR Cas'tan sonra Turex bakalım. Böyle hızlıca bakacağım. Siz de bu şeyin altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum sizin de istediğiniz hisse varsa ona bakabiliriz. Evet. Turex. Evet, Turex taşımacılık. Deminki de petroldü. Evet, görüyorsunuz burada yukarı doğru bir ne çizmiş arkadaşlar. 100 günlük ortalamadan güçlenerek yukarı doğru gitmiş. Bunu düşeceği bölge ilk, yani destek bölgesi şu kısım. Onların altına ne bölgesi bakalım? 151.10. 151.10 bölgesi arkadaşlar destek tutunabilecek kısa vadeli tabii destek 151.10. Onu turuncu yapıyorum. Kısa vadeli destek. Onun altında 138 100 günlük ortalama ve 123 bandı da neden orayı yapmışız bakalım.
Evet, orada bir şey yok aslında. 123'te Fibo var, o bölgesi var. Onun altında 101 bölgesi var. Şimdi uzun vade mi bir hisse, kısa vade mi? Bir bakalım ta nereden beri çizecek olursak mesela kısa vadede bir şey alalım. Evet. Şuradan başlatsak mesela 2024 yıl. Evet, şöyle bir yaklaşık şöyle bir destek noktası var. O desteği kırılmadıkça yukarı doğru gidiyor arkadaşlar diyebiliriz. Evet, burada 151.10, 151.10'un altına giderse buradaki mor çizgiye doğru değebilir. İşte orada %35 mi olur artık, 138 mi, nerede dönecekse. Evet, öbür hisseye bakalım. Selva Makarna. Selva. Evet, Selva'da ne oluyor bakalım. Selva. Evet. Evet, Selva Makarna gördüğünüz üzere bunu silelim tüm çizimleri. Günlükte ne oluyor? 100 günlük ortalama 11.78'in üzerinde ve 200 günlük ortalama 12.13'ün üzerinde. Ortalamaların üzerinde günlükte. Haftalıkta ne yapıyor? Haftalık bakalım biraz. Dip tepe analizi yapacak olursak en dipten tepeden yapalım. Şuradan. Şuradaki tepeden diyelim ki şu kısımda en dip bölge var. Evet. Burada bir çalışma yapalım. Çalışma tutacak bakalım. Şimdi burada arkadaşlar tepeler bir yükseliyor, bir düşüyor. Değişik bir formasyon var. Burada 12.36'da 100 haftalık ortalama var. 200 haftalık oluşmaması zaten. Şuradaki o kısımda üstüne çıkması lazım. 12.36 stop bölgesi olarak nereye kadar düşebilir? Onun altında şu bölge var. Yani 10 lira 30 kuruş bölgesinde bir kısım var. Oraya kadar düşebilir. Oraya ilk destek diyelim ya da ilk destek onun üstünde ise şurada gördüğünüz üzere turuncu olan 12.36'nın üzerinde kalması lazım. Şu kısma, yani bunun üstüne çıkmazsa güçlenmez. Öncelikle onun üstüne çıkması lazım. Şu bölge. Buradaki kısım 12.45. 12.45'in üzerine bir atması lazım ki hedef neresi olsun? Bir üst hedef olan 14.60'a gitsin. Yani kritik bölgede şu an 12, çünkü iğne yapmış burada çıkamamış. 12.45'in altına çıkmazsa 10.30'lara doğru iner. Orada tutunmaya çalışır. Bakın burada Mayıs 2023, Aralık 23, ondan sonra Kasım 24. Burada denemiş aşağıya ama kırmamış, oradan yukarı gitmiş. Devam eder mi bakacağız. Selva'dan sonra evet, Konfurt. Konfurt Gıda. Evet, Konfurt Gıda bir meyve suyu işleme olması lazım. Denizli'nin bir ilçesinde küçük bir beldesinde, ilçesi değil. Evet, burada ne oluyor bakalım. Yabancılar aldı tabii. Önce kooperatifti, sonra yabancılar. Burada şu bölgede 13.48 arkadaşlar. 13.48'in yani 14 bölgesi burası çok önemli. Bunun üzerinde kalıp şuradaki zirve 15.20'yi geçerse, şurayı işaretliyorum arkadaşlar. Yani burada burası ilk hedef olacaktır. Güçlenmeye başlamış. Şunu tıklayabilirsem. Evet, şu kısım. Yani bu zirve 15.07, 15'in üzerinde kalıp devam ederse, çünkü burada bir çanak oluşumu olacak. Onun üzerinde kalırsa yukarı gider. Ama orayı kıramazsa tekrar aşağı bölgesine. Şu anda stop olacak kısa vadeli neresi dersek, şöyle şuradan bakalım. Şu bölge. Evet, şunun üzerinde kalması lazım. O da kaç liradan geçiyor? 13.48 mi? Bir basalım. Evet, kısa vadeli şu kısmında durması lazım. Orada da küçük bir kendi içinde çanak oluşturuyor. Şu kısmı tutunması lazım. Tutunmuş gibi 13.48'de. 13.48'i turuncu koyuyorum. Yani kısa vadeli onun üzerinde kalarsa 15.07, onun üzerinde 15.07'nin üzerine tutunursa zaten rekora gider artık arkadaşlar diyoruz. Comfort güçlü hisseler güçlenmiş gibi duruyor. %5.80 yapmış bugün. Evet. Gıda hissesi. Agrot kaç hisse oldu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 hisse bakalım, sonra güle güle diyelim arkadaşlar. Agrot. Agrot hissesi evet yüzde kaç düşmüş bakalım mı arkadaşlar? İşte düştükçe de düşebiliyor gördüğünüz üzere. Evet, şunu sileceğiz. Yanlış oldu.
Evet. Bakın zirvesine halka arzın bakalım. Şuradan kaç gelmiş? %79 düşmüş. Çıkarken kaç kat gitmiş ama çıkarken de o şekilde bakın şuradan, evet, %650, yani 6,5 kat gittiği için tabii burada ne olmuş? Düşmüş. Bunu bir çizimleri kaldıralım. Kısa vadede baktığımızda 11.99'a ilk hedef olabilir. Orada 100 günlük ortalama var kısa vadede. Uzun vadede ne yapacak? Onu bakmak için haftalığı açalım. Daha net görelim. Bir üçgen aşağı doğru bakın hiçbir şekilde yükselme emaresi yok. Neden? Düşeni kırma durumu yok yani. O yüzden evet, gördüğünüz üzere nereye gittiğini siz de kendi gözünüzle görüyorsunuz. Aşağıya halk arz bölgesi 5.66 bölgesine gidiyor. Bunun yükseleceğini, yükselebileceğini nereden anlayacağız? İlk hedef dediğimiz gibi oralar kısa vade. Şu bölge çok önemli. Şurada kırmaması lazımmış. Yani 14.96 bölgesi ne olmuş? Onu kırmış. O bölgeyi kırdığı için artık orası destek değil hedef haline gelmiş. Onu kırar, oraya değiyor. Bakın aşağıya. Burada şöyle bir trend çizdiğimizde bakın görüyorsunuz aşağı doğru o trende dokunuyor aşağı, dokunuyor aşağı. Bunun kırıldığı zaman güçlenir öncelikle. Yani işte düşer, düştükçe düşenin ucuzunda ucuzu olabilir. Son hissemize bakalım. PSDTC. PSDTC. Evet, Pergamon bakalım. PSDTC'ye bakalım. Evet, burada ne yapıyor? Bu hisse değişik varyasyonlar çizmiş. Bu büyük uzun bir hisse mi bakalım? Evet, kaç yılından beri var herhalde. 2015'ten beri var. Şimdi haftalıkta bu şekilde bir yürüyüş yaparken ne yapmış? 100 günlük ortalamaya dokunuyor. Onun üzerinde kırması lazım artık. Şurada bunu daha güzel bir çizim yaptığımız zaman şu bölgeye, pardon, düşme noktası 67 bölgesi var. 67 bölgesinden tekrar güçlenebilir diyoruz. Şu an Şunu işaretleyeyim de. Evet, 67.25 bölgesi stop noktası. 67.25'ten sonra artık bu daha önceki stop noktamızmış. Bunu ne yapmış? Hedef noktası hale gelmiş artık. Günlükte ne yapıyor? Günlükte bakın ortalamaların altında. O yüzden ilk tam 83.30 83.60 bölgesinde burada <clears throat> 100 günlük ortalama ilk hedef dokunabilir. Ondan sonra tekrar aşağı gelebilir. Yani 83.60'ın üzerine yerleşmesi lazım. Tekrar güçlenmesi lazım için. Haftalıkta güçlü. Çünkü ortalamaların üzerinde o yüzden. Ama günlükte zayıf olarak görüyoruz. 67.25'in üzerinde kalmazsa bu sefer de 57 bölgesi var. Ona doğru düşebilir. Bunların hiçbiri arkadaşlar tavsiye niteliğinde değil, teknik analizdir. Hissenizi incelenmesini istiyorsanız bu canlı yayının altına yazarsınız hisseyi, ben incelerim. Teknik güzel hisseler olabildiğini düşündüğümüz zaman zaten her zaman paylaşıyoruz. Şu anda çeşitli şeyler yurt dışı ve Türkiye kaynaklı olaylardan da dolayı biraz borsamız sürünüyor. 9500 ile 10.500 arasında belki aylarca kalabilir. Bu arada faiz getirisi gümüş altından değerlendirebilirsiniz. Ama bu fiyatlar bir daha bu kadar ucuz hisseler bir daha görmeyeceksiniz. 2 yıl sonra diyeceksiniz keşke onu şu fiyattan alsaydım ama